Bana bak. Sakın liseliler gibi bir şey denemeye kalkışma, kırarım boynunu.
O nasıl söz öyle? Yani kalbimi kırıyorsunuz Asalet Hanım.
Boynunu kırmamdan iyidir herhalde.
Yani evet, doğru söze ne hacet. Heh, film başlıyor.
Ne oluyor ayol? Bak, sen bir delilik edecek gibi duruyorsun. Vallahi işkillendim ben.
Efendim, filmimize başlamadan önce kısa bir ara vermek istiyorum. Sevgili seyirciler, Asalet Hanım, hoş geldiniz. Genco, ne haber lan? Sen de hoş geldin kerata. <laughs> Efendim, hemen burada bulunma sebebimi açıklıyorum. Asalet Hanım, dünkü kabahatimden dolayı sizden özür dilemek için nacizane bu hediyeyi takdim etmek istiyorum. Buyurun. Ay, <laughs> elimden kaydı düştü. Amma sakarsın ha. <laughs> Biliyorum, huyum kurusun. Nereye düştü ki şimdi bu böyle? İşte orada ayağının dibinde, bak bak. Ha, gördün mü? Bravo. Asalet Hanım, lütfen bu hediyeyi kabul eder misiniz?
Yani ben size söyleyeyim mi? Hoşlanmam ben böyle kolyelerden.
Ay biri bana böyle bir şey yapacak düşünmeden evlenirim. Hiç hiç düşünmem.
Şaşırmış bu ya.
Ben de homurdanayım o zaman.
Tamam ayol. Takıyorum işte. Siz de amma söylendiniz.
Asalet Hanım vallahi çok yakıştı.
Mersi.
Heh, aferin bak görüyor musun? Bu arada uyanmış, kalkmış bir de defterini almış, geri uyumuş ya kurban oldu. Anam! Hiçbir şey yazmamışsın ya buraya. Neyse canım, uyanmasını beklemekten başka çaremiz yok artık. Nasıl olsa o aksakallı porsuktan numaraları alacak bu manyak.
Sevgili hanımefendiler ve beyefendiler, gecemize hoş geldiniz. Sizlere gecenin yıldızını tanıtıyorum. Sümerlerden kalma bu ibriği tam 1000 Türk lirasından satışa açıyorum.
Gidiyoruz.
Benim gibi iş adamına da böyle bir şey yakışır. İbrik. 10 numara. 10 numara.
1200.
Evet, oradaki beyefendi 1200 verdi. Yok mu artıran?
Bu benim olmalı kanka. 1250 diyorum.
Evet, oradaki beyefendi 1250 dendi. Yok mu artıran?
1500.
1500 dedi beyefendi. Yok mu artıran?
Vay aleminyum vay. Sana yar etmem ben o ibriği. 1550.
Evet, 1550 geldi oradan. Yok mu artıran?
Vay hain vay.
Evet beyefendi, siz son elini kaldıran. Kaç lira diyorsunuz?
Ben fiyat için el kaldırmadım. Tuvalet nerede onu soracaktım.
Koridorun sonunda Hitit güneşi var. Onun köşeyi dön orada.
Teşekkür ederim.
1700. Merak etme. Eniştemde o kadar para yok. Zaten birazdan nefesi kesilir hımbılın.
Evet hanımlar beyler, 1700 geldi beyefendiden. Yok mu artıran?
Alçak cüce. Truva baldızı. Utanmıyorsun değil mi? Şu kadar insanın içinde.
4900.
5000. Ne yapıyorsun oğlum sen? O kadar paramız mı var bizim? Biliyorsun şirket cenek, ebelek gübelek yani.
Al abi, bunları sünnetimde saklamıştım. Sen koskoca bir CEO'sun. O ibrik bizim olmalı. Demek sana kısmetmiş Aslan abi.
Adamsın lan. Adamsın be.
Evet, 5000 verdiler. Yok mu artıran?
Vay beşeret diker.
Satıyorum. Satıyorum.
Kirli çıkıntı.
Bir ibriğe 5000 çok. Ben çekiliyorum.
Sattım. Hayırlı olsun beyefendi.
Hayırlı uğurlu olsun, hayırlı uğurlu olsun. Beşer şunları tut, ben mideyi bozdum galiba baba. 5 burada abi, keş, keş yani. Soldan değil mi?
Evet, soldan.
Onu da alayım da kalmasın. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol, çok sağ ol, çok sağ ol. Kolay gelsin. Çok sağ ol. Tuvalette su akmaz falan.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.